Başbakan Erdoğan 110 savaş pilotunun istifa etmesiyle ilgili konuştu. İstifaları yalanlamayan Erdoğan, bu bir rutindir. Onlar için değişik bir şey söz konusu değildir dedi. İstifaları gündeme taşıyan Aydınlık Gazetesi'ni hedef alan Erdoğan, bu sadece ortalığı karıştırmak isteyen art niyetlilerin ortaya attığı bir virüstür ifadesini kullandı.
Bir rutindir, değişik bir şey söz konusu değildir.
Başbakan Tayyip Erdoğan, Çek Cumhuriyeti, Macaristan ve Slovakya ziyaretleri dönüşü Ankara Esenboğa Havalimanı'nda açıklamalarda bulundu.
Bir çözüm sürecini biz başlatmış bulunuyoruz.
TSK'dan 110 pilotun istifa etmesiyle ilgili açıklama yapan Erdoğan, istifaların rutin olduğunu savundu.
Bu 5 maddelik açıklama içerisinde de emeklilik olayı Türk Silahlı Kuvvetlerimizin bir rutinidir. Yani orada hizmet süresini dolduranlar o süreyi doldurduktan sonra isterse emekliliğini isteyebilir. Emekliliğini istediği zaman da silahlı kuvvetlerimiz zaten onlara yol verir ve onlar da emekli olurlar.
Erdoğan, TSK'nın istifalarla zaafa düşmesinin mümkün olmadığını iddia etti. İstifaları gündeme taşıyan Aydınlık Gazetesi'ne hedef aldı.
Bir rutindir, değişik bir şey söz konusu değildir. Burada sadece ortalığı karıştırmak isteyen art niyetlilerin, maalesef niyeti bozuk olanların ortaya attığı bir virüstür, başka bir şey değildir.